Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte efsane bir videoda karşınızdayız. Bugün şu daracık alanda hayatta kalmaya çalışacağız. Ee, başarımlar alacağız. Bu border'ı giderek genişleteceğiz ve burada hayatta kalmaya çalışacağız. Ee, bu arada benim skinim neden Steve diye sorarsanız e, şöyle e, ben o karakterimi yüklemeyi denedim ama bu harita için nedense yüklenmedi. Garip bir şey oldu. Neyse o zaman bakın şimdi size göstereceğim. Envanteri aldık mesela. Envanter ama başarımını kazandık. Alan genişliyor. Gördünüz mü mesela? Border genişledi. Bu, buraya kadar gidebiliyoruz artık. Böyle alanı büyüte büyüte burada hayatta kalmaya çalışacağız. Şimdi abi hemen odun kıralım da e, birazcık kasıyor. Hemen şunu giderelim. Görüntü ayarları. Görüş mesafesini birazcık düşüreceğim. Maksimum kare hızını da arttıracağım. Tamam. Hala biraz kasıyor ama neyse. Şöyle hemen odunları kıralım. Mesela odun kırdık, bir başarım daha kazandık ve inek geldi. İnek. Neyse inek de kazanmış olduk. Şimdi öbür odunları da kıralım. Yakında sandığa ulaşacağız. Öbür başarıma bakalım. Seçenekler. Bakalım. İki dakika bir şey yapıp geliyorum ben. Geri döndüm arkadaşlar. Ee, en son bir tane inek gelmişti. Şimdi odun kırmaya devam edeceğim. Ben bu odunlarla alet falan yapacağım. Ya inek vermeleri çok saçma oldu. Azıcık alanda nasıl hayatta kalalım koskocaman inekle ya. Neyse çok zor değilmiş harita. Bir de ben şöyle bir şey duydum. Bu haritada e, şey yapmayacağız. Aşağı falan da iniyormuşuz. Öyle bir şey görmüştüm. Ben yarısını çevireceğim. Yarısıyla odun kömürü falan yaparım. on iki tane oldu. Hop. Public crafting. Tamam. Bunu da aldık. A kıyaslama. Yanlışlıkla bir gelişim daha aldık. Bir gelişim daha herhalde sandığa ulaşacağız. Bakın abi şu an sağ tıklıyorum, açamıyorum. Buradan da dışarı çıkamıyorum. Bakın zıpladım, çıkarmıyor beni buradan dışarı. O zaman crafting'i şuraya koyalım. Bakalım başka ne gelişimler varmış. Ee, yanlış şeye bastım. Başarılar diyelim. Şimdi crafting'i yaptık. Bir kazma, çapa veya kılıç yapmamız gerekiyor. Hepsini yaparız. Önce bir kazma yapalım. sekiz tane sopa yaptım. Tamam. Kazmamız hazır. Madencilik zamanı diye bir gelişim daha açtık ve sandığa ulaştık mı? Ulaşamadık. Hala ulaşamadık. Gıcık oldum ben buna ya. Kıramıyoruz da. Tamam şimdi öbür gelişimi yap- yaptığımızda da oraya yetişmiş olacağız. Bu haritanın linkini isterseniz size açıklama kısmında verebilirim. Oynamak isteyenler açıklama kısmına bakarsa beni çok ama çok mutlu ederler. Bir de bu haritayı indirdim diye yazarsanız yoruma çok sevinirim. Tabi indirmek isteyenler için diyorum bunu.
Hemen bunu da yapalım. Tarım zamanı ve chest'e geldik. Oo, gayet iyi yemek falan çıktı. Aç kalmayacağız en azından. Bayağı da altın çıktı. Hemen şunları toplayalım. dört altın parçası çıktı. Pek işimize yarar mı bilmiyorum ama. Bu sandık güzel yerde durmuş. İçinde bırakabilirdik. Aha! Tavuk! Gel buraya. Vuramıyorum ki. Vuramıyorum tavuğa. Şimdi bakalım öbür gelişime bakalım. Bayağı hızlı gelişmeye çalışıyorum. Bakalım. Ee, ekmek diyor, kılıç diyor. Ee, tamam. Taş bulmamız gerekiyor o zaman önce. Hemen şuradan aşağı ineyim. Zaten bu blok beni bayağı rahatsız etmeye başlamıştı. Direkt aşağı kazıyorum. Lav falan çıkacağını zannetmiyorum çünkü. Şuradan toplayalım. Bu arada yerin altından da gidemiyorsunuz. Border'ın sınırı yerin altına kadar da uzanıyor. Bir göstereyim. Ha, evet bakın burada Border'ın sınırı. Şuraya belki minik bir ev yaparız. Ee, yerin altına güzel bir ev olabilir. Ama taş bulma başarımı vermedi. Herhalde düşük sürümdeyiz diye taş bulma başarımı yok bu oyunda. Neyse bu kadar yeter. Yukarı çıkalım. Kaç tane oldu? on altı tane. yirmi tane yapıp yukarı çıkalım. Zaten fazla taş kazamam buradan. Border falan var. Kaç tane oldu? yirmi bir tane olmuş. Şimdi dışarı çıkabiliriz. iki, üç. Çıkacak şey yetmedi. Hop. Ay şunu da kırdık mı çıkarız. Tamam abi bunu da kırdık. Şimdi arkadaşlar e, böyle işte oyunun amacı bu. Dışarılara falan gidiyoruz. Başka yerlere gidiyoruz.
Ve bir altı dakikamız kaldı.
E, arkadaşlar gene Çınar zamana bakıyor. altı dakikamız kalmış. Fırın yapma gelişimi vardı. Hemen hızlıca bunu da edinelim. E, bu arada e, bu serinin devamı gelsin istiyorsanız kanala like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi Border bu kadar genişledi. Aa, tavşan da var orada. Bu chest'i almamız gerekiyor. Öbür başarıma geçelim. Kılıç yapmalıyız. Taş kazma yapmalıyız. Ee, biz taş kazma yapalım o zaman şimdi. Ama aa, fidan. Oo, bu çok iyi oldu. Çekil inek. Abi bir tane tohum düşsün var ya. Bir tane tohum düşer mi? Bir tane düşsün. Abi bir tane düşmezse deliririm zaten. Skyblock'ta oynamıştık biz bir ara. Onda bir tanecik düşmüştü. Seni yumruklayacağım. Yok abi ben ne kadar şanssız bir çocuğum, düşmedi. Ağacı şuraya ekelim o zaman. Tamam. Ee, şey yapma gelişimi vardı. Taş kazma yapma gelişimi vardı. Sonra da demir aramaya gideriz. Bu tarz serilerin devamı gelsin istiyorsanız kanala like atıp abone olun. Şimdi birazcık buraya kadar geldik. Bunu kırabiliyorum da artık başkasını kıramam. Suya ulaşırsam tarla falan yapabilirim. Aha.
Aha, çıkmıyor ama neyse. O zaman aa, domuz gelmiş. Domuz. Gel, aha, inek. İnek ve tavuk burada. Domuzcum çıkar mısın oradan? Ya götünden mi şamarlayacağız? Kardeşim çık oradan. Tamam hadi görüşürüz. Şimdi öbür başarıma bakalım. Neymiş öbür başarım? Tahta kılıç yapmamız gerekiyor. Oha. Aşırı güç. Bir noç elması diyorlar. Ben nasıl yiyeyim bir noç elmasını? Neyse biz demir bulmaya çalışalım. Bir de madem o kadar istiyor hemen bir tane tahta kılıç da yapalım. Seri biraz e, kolay gibi görünüyor ama bunun daha da zor olan versiyonları var. Aa, kim geldi? Kafama bir şey düştü. Aa, bir tane daha inek gelmiş. E, çok iyi o zaman tarım yaptıktan sonra bunlarla kurtulabiliriz. Ya aç kalmayız. Kardeşim sen de çık oradan. Çıkar mısın? Ya illa bunların götünden vurmak gerekiyor. Yoksa çıkmıyorlar. Gıcıklar ya. Aşağı doğru kazalım, belki bir şey buluruz. Heh, tamam. Ta- taş katmanına ulaştık. Ben birazcık aşağı gideceğim lava düşmemek şartıyla. Lav falan var mı onu da bilmiyorum. Büyük ihtimalle vardır sıcak meseleye gelişimini yapmak için. Biraz daha kıralım. Border'ın kenarından kenarından gidiyorum da inşallah başıma bir şey gelmez. Demir bulmak için geziyorum bu kadar. Demir de çıkacak gibi görünmüyor. Biraz daha kazalım. Ee, en iyisi ben meşale yapıp geleyim, yoksa bu iş böyle olmayacak. Meşale lazım bize. Ee, bakayım ne, öbür başarıma bakayım. Alabileceğimiz bir şey var mı? Deri diyor. Canavar avcısı diyor. Şu an deri avlayabiliriz de iki tane inekçiğimiz var. Ben bunları kesmek istemiyorum ya. Kesmeyelim de değil mi arkadaşlar? Tahtam da kalmamış ya. Şu ektiğimiz fidan... Lan fidan nerede? Heh, buradaymış, iyi. Ben de bir an bu fidan da kayboldu zannettim. Demir bulmamız gerekiyor. Demir bulmazsak herhalde başarım alamayacağız. Şöyle kazayım ben biraz. Ne kadar zamanımız kaldı Çınar'cığım?
Bakalım abi.
Ben buraya bir yetişebilsem var ya.
üç dakika.
Arkadaşlar üç dakikamız kalmış. Onu da oynayalım. Ee, ekstradan bir dakika falan da oynayabiliriz biz yani. Siz fazla şey yapmayın. Abi daha ne kadar deneyeceğim? iki dakika ben bir ayar çekeyim şuna. Ee, parlak olsun. Nerede? Par- Parçacıkları en aza alalım. Neredeydi bu? Yumuşak aydınlatma. Ben bunu bulamıyorum. Bir dakika neredeydi? Görünüm özelleştirmede değildi. Allah Allah neredeydi ki bu? Görüntü ayarlarında parlaklık vardı herhalde yanılmıyorsam.
Garip, ben bulamadım onu. Hızlı mı vuruyoruz biz? Yok. İkinci el de var. Kırmaya devam edelim o zaman. Sürüm bir on bir iki çünkü bir on iki iki değil. Birazcık fazla karanlık olacak burası. O zaman yapabileceğimiz başka başarılara bakalım. Demir diyor, palık diyor. Canavar avcısı. Şimdi bak, deri bulursam ben hangi sandığı açarım? E, sandık açamazsam e, bu başarımı yapmak istemiyorum. Çünkü iki tane ineğim var. Topu topu onu kesmek kötü olur. Hemen bir bakalım. Hangi başarımı? Aa, kesersem buradaki sandığı alırım ama. Doğru. İnek elveda sana. Üzgünüm. Aa, domuz da kaynayacak, dur. Evet, ineği kestik. Avcı gelişimini de yaptık. Var ya, sırf şu sandığı almak. Ya abi ben bunun için mi bu kadar uğraştım? Zehirli patates. Adam resmen bizi trollüyor. Biz ne yapalım zehirli patatesle ya? Boşu boşuna o inekçiyi kestik. Ama yeni tohumlar açıldı. Şey, aha tohum çıktı. İyi oldu bu ama kurak yerde yapabilir miyiz bilmiyorum fazla. Kurak yerde de tarla yaparız da ikide bir kuruyup kuruyup durur. O zaman bir çapa, çapa vardı zaten. Şuraya koyalım. Tavuk yemezsin değil mi? Bak yersen ben de seni yerim. Tavuk etisin sen. Biraz daha mı kazalım yoksa başka bir şey mi yapalım bilmiyorum arkadaşlar. Şu an tıkandık zaten, oyunun en zor aşamalarından biri bu. Canavar avcısı olmamız gerekiyor. O da olmadı. Nüfus artışı diyor. İneği kestik. Canavar avcısı. Bize diyor ki oyun şu an canavar avcısı gelişimini yap diyor. Hmm, buradan aşağı inmeye devam edelim o zaman. Hiçbir şey göremiyorum. Eminim siz de göremiyorsunuzdur. Bu biraz kötü olacak ama aşağı inmem lazım. Yoksa demir falan bulamam. Demir bulamazsam da gelişemeyiz. Kıralım şunları da. Border sınırına geldik. Abi bak ben normalde böyle şeyler yapmam.
Bir süremiz bitti.
Ama e, arkadaşlar süremiz bitmiş. Ama arkadaşlar bunu yapmak zorundayım çünkü sizin görmeniz lazım.
Bir süremiz bitmiş diyorum.
Tamam.
Haydi videoyu bitirelim.
Hı. Give yazdım ya. Effect, give. Herhalde o komutu değiştirdiler.
Aman ben niye uğraşıyorum ya? Game Mode bir geçip e, şey almam lazım benim acilen. Hemen neye basalım.
O haydi süremiz bitti.
Tamam Çınar. Arkadaşlar Çınar ikide bir beni dürtüyor. Diyor ki süremiz bitti, süremiz bitti, süremiz bitti falan diyor. Ben bir gece görüşü iksiri alacağım. Bunu yapmak zorundayım. Niye bunu yapmak zorundayım? Abi çok karanlık. Siz göremezsiniz yani. Benimle alakası yok olayın. Siz göremezseniz baya sıkıntı olur çünkü. Şunu silelim. Tamam. O zaman dışarı çıkalım. Bunu keşke önceden bassaydım. Bird'ün sınırı da burada. Çok azıcık daha... Allah'ım yarabbim. Ben de diyorum bu kazma mutasyon mu geçirdi? Niye bu kadar hızlı diyorum. Aa, gravel. Çakıl bulduk. Çakıl bulduk ya, demir yok.
Gravel'ın içinden şey çıkarsa gelişimi alırsın.
Çıktı zaten de gelişim vermedi. Birazcık daha kazıp videoyu bitireceğim demir bulamazsam. İnşallah çıkar karşıma demir. Demirsizlikten öleceğim ya. Adam bana zehirli patates verdi. Boşu boşuna inek kestirdi. Oyun resmen bizi trollüyor. Gereksiz gereksiz işlerle. Neyse arkadaşlar, anlaşılan bir şey bulamayacağız. Ee, o zaman ben burada videoyu bitireyim. Fazla şey yapmak istemiyorum. Ee, bu seri yeni bir seri. Yani like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Biraz zor bir seri olabilir. Ama ben bunu yapmaya, başarmaya çalışacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.